Evet. Ne diyordum arkadaş? Diyordum ki, ben bu zıkkımı içmek için içerim. Ama içerken düşünmem neden içiyorum diye. Daha sonra yaparım hayat felsefesini. Sırayla olurum Fatih, Selim, Kanuni, bazen kadın hamamında tellak, bazen Kristof Kolomb. Napolyonken düşünürüm Elbe'de geçen günleri, Timurken Beyazıt'ı yenişimi. Bir kere Aristo'nun hocası olmuştum. Ona verdiğim dersle gurur duymuştum.
Ekmek şarap sen ve ben, ekmek şarap sen ve ben, bir de sabahın dördü.
Bazen Jeanne d'Arc'ı kurtarmak için çalışan bir kahraman, bazen odununu ateşleyen bir cellat olurum. Eğer daha da içersem Shakespeare halt etmiş derim karşımda. Salyalı dudaklarımdan yayık sesimi dinler de işte Mozart'ın aradığı melodi diye gülerim. <laughs> Enayiymiş be Platon. Bir içsin de görsün ne felsefesi varmış bu alemin. Anlasın geçmişi kınalı dünyanın kaç bucak olduğunu.